Birazdan Bogo kardeşim de gelecek. Onunla birlikte çok güzel bir mangal keyfi yapacağız. Valla efsane bir bölüm geliyor. Geldi bizim manyak.
Ben normalde bir saat uğraşıyorum ateşi yakmak için. Senle yakınca kısa sürdü vallahi.
Hadi bakalım dostlar. Şimdi mangalı kuralım. Birazdan burası mis gibi olacak. Kamp ateşinin başında yine sizlerle beraberiz. Bugün çok güzel bir mangal yapacağız.
Aslında balık mangalı yapacaktık. Ama Bogo kardeşimiz geçen hafta Kuzucan'la balık tuttular. Baya izlendi o bölüm, güzeldi ya. <laughs> O yüzden bugün dünyanın en güzel dana iç bonfilesiyle mangalda et biftek yapacağız vallahi. Bogo kardeşimiz ağzının tadını biliyor. Ben sana etleri şöyle vereyim de sen daha iyi yapıyorsun bu işi. Güzelce netiz, ben de seni izleyeyim hem öğreneyim.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Evet, benim kıymetli takipçilerim, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.